Trump yönetimi uluslararası öğrencilerin Amerika'daki kalış sürelerini kısıtlayacak yeni bir düzenleme hazırlığında. Bugüne kadar F bir öğrenci ve J bir değişim programları vizeleri ilgili program bitene kadar geçerliydi. Yani öğrenciler eğitimlerini tamamlayana kadar statülerini koruyabiliyordu. Yeni taslak ise bu sistemi kaldırıyor ve yerine maksimum dört yıllık sabit bir süre getiriyor. Dil okulu öğrencileri için ise bu süre toplam yirmi dört ay ile sınırlandırılıyor. Peki bu ne anlama geliyor? Çoğu lisans ve doktora öğrencisi için dört yıl yetmeyecek. Programı bitirebilmek için E O S yani statü uzatma başvurusu yapılması gerekecek. Bu da daha çok evrak, masraf ve bekleme süresi demek. İlk yıl program, bölüm veya okul değiştirmek yasaklanacak. Mezuniyet sonrası çalışma hakkı veren O P T ve STEM O P T için de artık ayrıca statü uzatma başvurusu yapılacak. Program bitince ya da dört yıl dolunca öğrencinin otuz gün içinde Amerika'dan ayrılması gerekecek. H bir B başvurularında da artık önceki onaylar dikkate alınmayacak. Her dosya sıfırdan incelenecek. Bu da daha çok ek belge talebi ve daha yüksek ret ihtimali demek. Siz ya da çocuğunuz Amerika'da öğrenciyseniz bu değişiklikler eğitim planınızı doğrudan etkileyebilir. ALO'nun uzman ekibi yeni kuralın tüm detaylarını sizin için takip ediyor. Eğitim sürecinizin ve geleceğinizin riske girmemesi için bize ulaşın.